Bu projede yer almaktan çok mutluyum. Proje sayesinde birçok yeni şey öğrendim, becerilerimi geliştirdim ve farklı okullardan öğretmenler ve öğrencilerle etkileşimde bulundum. Yeni tecrübeler edindiğim bir süreçti. Emeği geçen tüm öğretmenlerime çok teşekkür ederim.
Çok eğlenceli ve güzel bir projeydi. Öğretmenim beni seçtiği için çok teşekkür ederim. İyi ki böyle bir projeye katılmışım.
eTwinning projesi eğlenceli bir projeydi. Bu projede olmaktan mutluluk duydum. Tüm öğretmenlerime teşekkür ederim.
eTwinning projesindeki etkinlikleri yaparken yeni şeyler öğrendim ve çok eğlendim. Beni bu projeye dahil ettiği için öğretmenime çok teşekkür ederim.
Anneme de evde olduğumuz için projeden çok zevk aldığımı, benim için çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Öğretmenlerimize teşekkür ederim.
eTwinning projesini çok sevdim. Etkinliklerimiz çok keyifliydi. Bütün öğretmenlerime teşekkür ederim.